Merakla beklenene yeni Marvel Sinematik Evreni filmi Guardians of the Galaxy Vol üç çıkış yaptı, izledim ve inceleme videosu hazırladım. Lafı uzatmadan incelemeye başlayalım, iyi seyirler. Film Yenilmezler sonrası dönemde geçiyor. Endgame döneminden sonra geçen filmde Galaksinin Koruyucuları ekibi artık Knowhere'deki karargahlarında konuşlanmış durumda. Peter, Thanos'un Avengers'da ruh taşı karşılığında Gamora'yı uçurumdan aşağı itmesinin ardından hala Gamora'yı kaybetmenin acısını yaşıyor. Fakat Gamora alternatif bir zaman çizgisinden dönmüş olabilir ama geçmişte sevdiği kişiyle aynı kişi değildir ve ilişkileri hakkında hiçbir fikri yoktur. Sonunda altın tenli Adam Warlock şeklinde ani bir tehdit Knowhere'e zoom yapıp kozmik süper güçleriyle herkese saldırınca ekip tekrar harekete geçmek zorunda kalır. Rocket savaş sırasında ağır yaralanır ve ekip onu hayata döndürmeye çalışır ama nafile. Görünüşe göre hayatını kurtarmak için tek şansları bir MacGuffin'i almaktır, bu da onları başka bir galaksiler arası maceraya götürür. Gamora güçlerine katılır ve kısa süre sonra kendilerini, amacı mevcut canlıları mükemmelleştirmek olan, tanrı benzeri bir yeteneğe sahip uğursuz yüksek evrimciye karşı savaşırken bulurlar. Ayrıca yüksek evrimcinin Rocket Raccoon'la bir ilgisi olduğunu öğreniyoruz ve bu da bize sonunda Raccoon'un önemli arka planını gösteriyor. Burada yönetmenin, Rocket'in kafese hapsolmuş sıradan küçük bir rakun olduğu gençlik günlerinden itibaren geçmişini derinlemesine gösterdiğini görüyoruz. Hatta efekt ile konuşan bir hayvan olmasına rağmen, karakterini desteklememizi sağlayarak imkansızı başarıyor. Hepsi bu kadar da değil, geçmişi aynı zamanda kafeste konuşan hayvan arkadaşlarıyla harika bir dostluk kuruyor. Tüm bu geçmiş hikayesi, Galaksinin Koruyucuları Vol ikide Michael Rooker'ın canlandırdığı Yondu'nun kurban edilerek öldürülmesinden bu yana, serinin duygusal çekirdeğe isabet eden en dokunaklı anı. Bu da yönetmenin her zamanki rahat bölgesi olan saygısız komedinin ötesinde, etkileyici bir dram yaratabilecek çok yönlülüğe sahip olduğunu gösteriyor. Bradley Cooper ve genç Rocket'i seslendiren Sean Gunn bu üçüncü bölümün en değerli oyuncuları olsa da, yönetmen diğer karakterleri de ihmal etmiyor. Drax ve Mantis rollerini yeniden canlandıran Batista ve Pom Klementieff, Disney Plus T V özel programında beklenmedik kahramanlar olarak göründükten sonra ekranda inkar edilemez bir kimya ortaya koymaya devam ediyorlar. Aralarındaki sevgi, nefret ve çekişmeli ağabey kardeş benzeri ilişki filmin en komik bölümlerinden bazılarının ortaya çıkmasını sağladı. Zoe Saldana ve Karen Gillan, Gamora ve Nebula rollerinde eşit derecede sağlam destek verirken, Kraglin'i de canlandıran Sean Gunn, komik ve soğukkanlı performansıyla öne çıkıyor. Bir de Vin Diesel'in Groot'u var ki onun da aynı Amaton olarak farklı Ben Groot'un konuşması filmin aksiyon ağırlıklı bazı havalı anlarında görülebiliyor. Seriye yeni katılan tüm oyuncular arasında Chukwudi Iwuji ekrana her çıktığında şovu çalıyor, çılgın bilim adamı rolündeki yüksek evrimci son yılların en iyi Marvel sinematik evreni antagonistlerinden biri. Yönetmenin Elizabeth Debicki'nin Ayesha'sını ve Will Poulter'in Adam Warlock olarak ilk Marvel rolünü düşük olarak göstermesi kötü oldu, her ikisi de daha önce ikinci filmin jenerik sonrası sahnesinde destansı bir şey yapacaklarmış gibi ima edilmişti. Oysaki öyle değil. Galaksinin Koruyucuları Vol üç aynı zamanda efektler ile şaşırtıcı pratik ve makyaj efektlerini kusursuz bir şekilde harmanlayan ve iki yüz elli milyon doların iyi harcandığını kanıtlayan mutlak bir teknik mucize olarak görünüyor. Yönetmen aksiyon sahneleri söz konusu olduğunda da geri adım atmıyor. Aksiyon sahneleri hissedilir ve hatta olması gerektiği gibi içgüdüsel ve kötü ruhlu.
Riskler de artıyor ve son olarak yönetmen, bir uzay gemisi koridorunda, arka planda çalan No Sleep Till Brooklyn şarkısıyla tamamlanan, tek çekimlik çarpıcı bir savaş sahnesi ekliyor. Aynı şekilde, ilk bitiş feneri başladıktan sonra ekstra sahneler için etrafta dolaşmayı unutmayın. James Gunn'ın farklı bir aşamaya geçtiğini görmek üzücü ve bir sonraki Guardians of the Galaxy filmine ne olacağını ancak bekleyip görebiliriz. O zamana kadar, bu hafta sinemalarda gösterime girdiğinde gidip izleyin. Şimdiye kadar izlediğim en iyi Marvel filmlerinden biriydi. Bunların sonucu olarak filme puanım on üzerinden dokuz, bir sonraki inceleme videosunda görüşünceye kadar sağlıcakla kal, abone olmayı ihmal etme.